Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bulutların ötesinde, uçsuz bucaksız bir ova uzanırmış. Bu ovanın ortasında yedi gölün birleşiminden oluşmuş renk, renk parıldayan büyük bir deniz varmış. İşte buraya Renk Göl Denizi derlermiş. Denizin kıyısına kurulu yüksek surları ve narin kuleleriyle ünlü masmavi çatılı bir krallık bulunurmuş. Renk Göl Krallığı. Bu krallığın halkı doğaya derin bir sevgiyle bağlıymış. Çevrelerindeki güzellikleri korumak ve barış içinde yaşamak en büyük mutluluklarıymış. Saray halkı ve köylüler birbirinden renkli kıyafetler giyer, sokaklar çiçek kokusu ve neşeli seslerle dolup taşarmış. Renk Göl Krallığı'nın hükümdarı iyiliksever ve adil bir kralmış. Ancak ne yazık ki krallığın kalbi olan Renk Göl Denizi son zamanlarda eski canlılığını kaybetmeye, yüzeyi gittikçe matlaşmaya başlamış. Balıklar azalmış, denizin derinlerindeki renk cümbüşü solmuş. Halk bu durumu büyük bir üzüntüyle izliyor. Kral ve kraliçe ise halkın bu üzüntüsünü paylaşarak çare arıyorlarmış.
Kralın rüyası ve yeni bir umut.
Bir gece kral garip bir rüya görmüş. Rüyasında krallığın surlarının dışındaki mor menekşelerle kaplı tepelerde dolaşan bir genç kız beliriyormuş. Gencin elinde parıldayan bir ayna varmış. Bu ayna renk göl denizinin gerçek rengini yansıtıyormuş. O anda kral uyanmış ve rüyasında gördüğü kızın krallığa rehberlik edeceğini hissetmiş. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte haberci kuşlar tüm ülkeye uçmuş, Menekşe tepelerinde yaşayan genç kızı aramaya başlamış.
Menekşe tepelerinde bir kız.
Menekşe tepelerinde ailesiyle yaşayan genç kızın adı Lali'miş. Siyah saçları bele kadar uzar, gözleri zümrüt yeşili gibi parıldarmış. Annesi ve babası tarlalarda çalışarak aileyi geçindirmeye çabalarmış. Lali ise doğayla iç içe yaşamayı, ormanlardan yaprak ve çiçek toplayarak küçük süs eşyaları yapmayı çok severmiş. Annesi onun ellerinde mucizevi bir beceri olduğuna inanırmış. Çünkü Lal'ın dokunduğu her çiçek sanki biraz daha canlı, biraz daha parlak görünürmüş. Günlerden bir gün tepesinde sedef rengi tüyler olan bir haberci kuş Lal'ın penceresine konmuş. Gaga ucunda taşıdığı ufak parşömeni Lal'e uzatmış. Mektubu açan Lal, krallığın mührünü görmüş ve heyecanla satırları okumuş. Kralın daveti üzerine ailesiyle vedalaşarak krallığa doğru yola koyulmuş.
Krallıkta karşılama ve görev.
Renkgöl Krallığı'nın kapıları Lal için ardına kadar açılmış. Sokaklar çiçeklerle, alkışlarla dolmuş. Lal, göz alıcı saray kapısından içeri girdiğinde kral ve kraliçeyi kendisini beklerken bulmuş. Kral, Lal'a rüyasını anlatmış ve Renk Göl Denizi'nin tekrar canlanmasının yolunu bulabilmek için ondan yardım istemiş. Lal önce şaşırmış çünkü böyle bir görevin altından nasıl kalkacağını bilemiyormuş. Ama kalbinde tarifsiz bir cesaret ve doğaya olan sevgisi yeşermiş. Bu duyguyla elimden geleni yapacağım demiş.
Büyücünün kehaneti.
Saray danışmanlarından biri krallığın yaşlı bir büyücüsü olan Bilgin Doruk'u öne çıkarmış. Bilgin Doruk, uzun beyaz sakalları, bilge bakışları ve elindeki abanoz ağacından değneğiyle ün salmış bir büyücüymüş. Doruk, Lal'ı süzmüş ve hafifçe gülümseyerek şöyle demiş.
Renk Göl Denizi'nin rengi, krallığın kalbindeki sevgiden alır. Bir süredir krallıkta ince bir karanlık dolaşıyor. Bu karanlığın sebebini bulmak için denizin kalbine inmeli. Gizli mağaraya ulaşmalısın. Orada saklanan mor gece taşını bulamazsak, denizin tüm renkleri sonsuza dek sönecek.
Lal yeni görevinin farkına varmış ve hiç vakit kaybetmeden hazırlanmış. Kral, Lal'a altın işlemeli bir asa hediye etmiş. Bu asa, kalbinin içindeki iyilik ve cesaretle birleştiğinde seni güvende tutacak diye eklemiş. Ardından Lal, Bilgin Doruk ve bir grup sadık askerle yola çıkmış.
Denizin kalbine giden yol.
Renk Göl Denizi'nin kıyısına varan kafile, suyun altında bir geçit aramaya başlamış. Bilgin Doruk değneğini suya dokundurmuş, su yüzeyinde halkalar belirmiş ve gizli bir mağara girişi açılmış. Lal, korkusunu yenmeye çalışarak içeri dalmış. Askerler ve Bilgin Doruk onun ardından gitmişler. Mağaranın içi loş bir ışıkla aydınlanıyor, duvarlarda yosun ve parlak taşlar göz kamaştırıyormuş. Bir süre ilerledikten sonra mağaranın derinliklerinde duvarları sarmaşıklarla kaplı küçük bir oda keşfetmişler. Odanın ortasında kapkara bir taş parıldıyormuş. Fakat aynı zamanda etrafına soğuk ve karanlık bir enerji yayıyormuş. Bilgin Doruk fısıldamış. Mor gece taşı işte bu. Ama bu haliyle bizden uzak duruyor, onu iyileştirmemiz gerek.
Taşın iyileşmesi ve ihanetin ortaya çıkışı.
Tam o sırada kafilenin arasından bir asker öne çıkmış. Bu asker sarayın gözü pek savaşçılarından biri diye bilinse de aslında kalbinde kıskançlık ve öfke taşıyormuş. Krallığın güzelliğini kıskanan bu asker, gizli gizli mor gece taşını karanlık bir büyüyle kendi çıkarları için kullanmak istiyormuş. Birden Lal ve Doruk'a doğru saldırı düzenlemiş.
Lal, elindeki asayı kaldırıp kalbinin iyi niyetini düşünmüş. Asa, kalbindeki cesareti hissedince ışık gibi bir kalkan oluşturmuş. Askerin karanlık hamlesi bu ışıkta erimiş. Doruk büyülü değneğiyle askeri etkisiz hale getirmiş. Gerçeklerin ortaya çıkmasıyla ihanet de sona ermiş.
Mor gece taşının kalbine dokunmak.
Ancak mor gece taşı hala karanlıkla kaplı duruyormuş. Lal yavaşça taşa yaklaşmış ve onu avuçlarının arasına almış. "Sen bu krallığın parlayan umudu olmalısın. Kalbine iyilik ve sevgi dokunsun," diye fısıldamış. Daha o sözleri söyler söylemez Lal'ın ellerinden incecik bir ışık süzülmüş, taşın üstündeki karanlığı aralamış. Taş yavaşça mora çalan yumuşak bir renge bürünmüş, üzerindeki karanlık yok olmuş. Böylece mor gece taşı olması gereken parlaklığına kavuşmuş. Bir anda mağaranın içi sanki gökkuşağı renkleriyle dolmuş. Taş efsanelerde bahsi geçen kadar canlı ve göz alıcı parlamaya başlamış. Bilgin Doruk mutlulukla Lal'e bakarak "Başardın" demiş.
Renk Göl Denizi'nin yeniden canlanması.
Kafile mor gece taşını alıp yüzeye çıktığında Renk Göl Denizi eskisi gibi canlanmaya, renklerine kavuşmaya başlamış. Berrak sular içindeki bin bir renkli balığı ve mercanı aydınlatıyormuş. Krallık halkı suyun yeniden ışıl ışıl olduğunu görünce bir bayram havasına bürünmüş. Müzik sesleri yükselmiş. Çocuklar sahilde koşuşmuş. Lal taşı törenle krala teslim etmiş. Kral ve kraliçe Lal'ın boynuna zarif bir kolye takmışlar. Bu kolye krallığın bir simgesiymiş ve sadece krallığa büyük emek verenlere verilirmiş. Lal minnetle eğilip teşekkür etmiş. Görevinin bitmesiyle ailesini özlediğini hisseden genç kız, Menekşe tepelerine geri dönmek istediğini söylemiş. Kral, "Kapımız sana her daim açık" demiş, Lal'ı saray atlarından biriyle uğurlamış.
Mutlu sonsuzluk ve unutulmayan iyilik.
Lal evine döndüğünde ailesi onu sevinç gözyaşlarıyla karşılamış. O günden sonra Lal'ın ellerindeki iyileştirici ve canlandırıcı güç daha da fark edilir olmuş. İnsanlar toprağın ve çiçeklerin dertlerinden kurtulmak için ondan yardım ister. Lal da elinden geleni yaparmış. Renk Göl Krallığı'nda ise barış ve mutluluk kaldığı yerden devam etmiş. Denizin suları gökkuşağının bütün renklerini taşımaya, balıklar keyifle yüzmeye devam etmiş. Krallığın surları yüzyıllar boyunca dimdik ayakta kalmış. İçinde barındırdığı sevgi ve dayanışma her geçen gün daha da güçlenmiş.
Ve gel zaman git zaman, Lal'ın masalı dilden dile aktarılmış, kuşaklar boyu anlatılmış. Her kim ki bu masalı duymuş, kalbinde bir kıvılcım yeşermiş. İnsanlar, gerçek güzellik içimizdeki iyiliğin yansımasıdır. Eğer kalbimizde temiz duygular ve cesaret varsa hiçbir karanlık bizi boğamaz diye hatırlarmış bu hikayeyi.
Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı okuyanın, biri anlatanın, biri de elindeki küçücük iyilikle kocaman bir dünyaya ışık olmayı seçen herkesin başına.